Ve şu anda has fiyatımız yani üç bin elli üç bin altmış civarlarında hareketli bugün.
Çin Merkez Bankası bu sabah saatlerinde piyasaya özellikle bir trilyon yuan cinsinden fon sağladı.
Bu yükseliş evet devam edecek. Daha hala şu an altın e, kendi rakamlarına gelmedi.
Bugün itibariyle altın üç bin lirayı gramı gördü, hatta yukarıda geçti. Son durum nedir? Sizden almak isterim.
Şöyle söyleyeyim, şu andaki fiyat üç bin kırk beş lira. Ee, yıl sonuna kadar böyle bir tahmin yürütülüyordu. üç bin liraya geçer deniyordu. Biraz daha erken oldu bu.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii altın oldukça hareketliydi son günlerde. Bugün yine bir rekor geldi altından. üç bin lirayı aştı gram altın. Çeyrek altında beş bin lira sınırına kadar yükseldi. Peki bu hareketliliğin sebebi ne? İşte bunu konuşacağız. Altınla ilgili merak edilen tüm soruları soracağız. Aga Bullion Finansal Stratejisti Sayın Gürkan Aydoğan'a mikrofonumuzu uzatacağız. Gürkan Bey'le bundan sonra da düzenli olarak size her hafta yine piyasa analizi yapacağız. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Gürkan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Şimdi hemen fiyatların önündeyiz. Şu an gram altın üç bin lirayı aşmış görünüyor.
Evet.
Ee, yine söylediğimiz gibi oldukça hızlı bir hareket, yukarı yönlü. Peki bu hareketin sebebi ne?
E, bu hareketin sebebi temelde zaten e, bildiğimiz gibi Fed'in e, faiz indirimlerinin devamının beklenmesi. E, tabii kıymetli madenler olan e, ons altına, ons gümüşe talebi e, arttırmaya devam eden bir süreçteyiz. E, haricinde jeopolitik gerilimlerin de artışı e, özellikle kıymetli madenlere olan talebi tekrardan artırıyor. Ve tabii e, bu sabah saatlerinde e, biz tabii uyanırken Çin Merkez Bankası'nın piyasaya bir milyar e, yuan cinsinden ek teşvik paketinin yayınlanmasıyla beraber kıymetli madenlere olan talebi tekrardan artıran bir sürecin içerisine girmiş olduk. E, piyasalar Çin Merkez Bankası'nın kararını e, coşkuyla karşıladı. Özellikle borsalar, global borsalar ve e, tabii kıymetli madenlerde tekrar rekor tazeleme gibi durumlar yaşandı. E, bundan kaynaklı bu sabah itibariyle tekrardan e, rekor fiyatlamalar gördük.
Bugün altın oldukça hareketli. üç bin lirayı geçti gram altın.
Evet.
Nasıl bir hareketlilik bu? Neden kaynaklandı? Ee, ve son durumu sizden almak isteriz.
E, altın bayağıdır bir e, iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz e, bantlarında çakılı kalmıştı diye adlandırabiliriz. E, F E D'in faiz e, düşürmesinden sonra da e, altın e, ons bazında yukarı çıkmaya, tırmanmaya başladı. Ve şu anda has fiyatımız yani üç bin elli üç bin altmış civarlarında hareketli bugün.
Hı hı. Gram altın üç bini geçti. Çeyrek de herhalde beş bin sınırına yaklaştı.
Evet, çeyrek beş bin, e, katlarını söylesek yarım on bin, tam yirmi bin civarında oldu.
Hı hı.
Şimdi altın fiyatları son zamanlarda çok yükseldi. Onsun yükselmesi bu altınlara da yansıdı. Altın çeyrek gram fiyatlarımız burada gördüğünüz gibi üç bin kırk beş T L'den başlayıp üç bin elli dörte kadar çıktı.
Hı hı.
Çeyrek fiyatımız artık beş bin liraya kadar dayandı ve şu an insanların alım gücü biraz e, azalmaya başladı. Ama yine altına rağbet var mı? Var. Altına rağbet olmasının sebebi en e, güvenli yatırım altın olduğu için herkes elindeki ne var ne yok hepsi arabasını, arsasını satıp gelip buradan altın alıyor.
Yani zaten beklenen bir yükselişti bu. E, yıl sonuna kadar böyle bir tahmin yürütülüyordu. üç bin liraya geçer deniyordu. Biraz daha erken oldu bu. E, çok hızlı bir yükseliş oldu bu. Herkes için şaşırtıcı bir durum oldu. Yani e, tam olarak sebebini bilmiyoruz biz de ama hani daha çok Lübnan-İsrail kriziyle alakalı olduğunu düşünüyoruz. E, ama işte yükseliş devam eder mi etmez mi derseniz çok fazla bilgiye sahip değiliz. E, ama yani yılbaşına kadar üç bin liraya geçer diyorduk. Geçti. Özetle bunu söyleyebilirim.
Biraz erken oldu.
Biraz erken oldu. Bakalım yani bu piyasalara nasıl yansıyacak, işlere nasıl yansıyacak? Bunu hep birlikte gözlemleyip göreceğiz bakalım.
Şöyle söyleyeyim, şu andaki fiyat üç bin kırk beş lira. yirmi dört ayarın fiyatı ama ben, e, benim şahsi görüşüm biraz daha yükselecek. Yani bunun birçok nedeni var. Orta Doğu'daki gerginlik, oradaki savaş durumu, Amerika'da Fed'in faiz düşürmesi, bunlar hep etken. E, şu anda iki bin, e, iki bin altı yüz yetmiş dolar civarında bir ons altın ama benim, benim, e, görüşüm yılbaşına kadar bu fiyatın iki bin sekiz yüz dolara kadar çıkmasıdır. Yani şu anda altın gramı üç bin kırk beş lira ama yılbaşına şunu konuşacağız. Acaba altın üç bin dört yüz liradan aşağı gelebilir mi diye.
Hı hı.
Yani yılbaşındaki fiyat minimum üç bin iki yüz, maksimum üç bin beş yüz lira civarında bekliyorum. Ve böyle sürüp gidecek.
Altının yükselişi devam edecek diyorsunuz.
Altın yükselişi devam edecek.
Peki özellikle tabii Türkiye'de durum nasıl, onu da sormak istiyorum. Vatandaşın altına ilgisi var mı? Genellikle Türkiye'de altın yükselmeye başlayınca vatandaş da hemen daha da yükselecek diye gidip altın alıyor. Bu nasıl yansıyor özellikle piyasalara?
Evet, çok doğru söylüyorsunuz Mustafa Bey. Ee, şimdi Türkiye'de ons altın tarafında e, yükseliş devam ederken gram altına da tabii yansıyor bu durum. Gram altında rekor kırdıkça halkımız altına güvenli liman niteliğinde değerlendirip tekrardan talebi daha fazla olacak şekilde yükseltiyor. Bu durumda özellikle global piyasalarla e, serbest piyasa arasında, kapalı çarşı piyası, piyasası arasında e, ciddi miktarda fiyat farklılıklarına sebep oluyor. Yani şu gün itibariyle ons altın, e, ons bazında özellikle yüz dolar civarında bir prim farkı mevcut. Yani ons altın yukarı yönlü hareketine devam ettiği sürece talep de e, burada tekrardan e, gelmiş oluyor.
Hı hı. Yani şu an Türkiye'deki altına olan talebin yüksekliği, e, altın ithalatındaki kota sebebiyle e, uluslararası piyasalarla Türkiye'deki altın fiyatı arasındaki makas açılıyor.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Türkiye'de ithalat konusunda, e, altın ithalatı konusundaki kota burada talebi karşılayamadığından kaynaklı global fi- e, piyasalardaki altın fiyatlarıyla Türkiye piyasası arasındaki altın piyasası, e, altın fiyatları arasındaki fark gitgide açılıyor bu durumda.
Hı hı.
Yani talep devam ediyor diyebiliriz.
E, şunu da soralım. E, bundan sonra e, nasıl bir seyir bizi bekleyecek? E, yani özellikle söylediğiniz gibi son dönemde altının zaten yukarı doğru bir ivmelenmesi vardı. Hem Fed'in kararını bekliyordu bir yandan. Çin herhalde sürpriz bir karara imza atmış.
Evet.
Siz neler bekliyorsunuz? Önümüzdeki günlerde nasıl bir tablo bizi bekliyor olabilir?
Ee, önümüzdeki günlerde kıymetli madenler özelinde konuşacak olursak eğer tabii Bu jeopolitik risklerin fiyatlaması da bu kıymetli madenlerin fiyatlamasına dahil oluyor. Özellikle Orta Doğu tarafında bir anlaşma ihtimali kısa süreli de olsa ons altın tarafında kar satışlarına sebep olabilir. Ama temel senaryomuz ons altının tekrardan her geçen gün rekor kırmasıyla beraber bir strateji izleyeceği yönünde olacaktır Mustafa Bey.
Yani iki bin yirmi dörtte sonuna doğru altın yükselmeye devam edecek.
Evet, genel itibariyle çünkü e, global merkez bankalarının faiz indirim kararlarının devamını bekliyoruz. Bu faiz indirimleri de tabii güvenli liman olan ons altına e, talebi artırabilecek bir husus olarak karşımıza çıkıyor.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.